Moderatör yok. Kul- kanal kullanıcı adı ve U R L'si. Ee, kodlama yazılımını kurun. Canlı yayın yap. İsteğe bağlı özellikler. Akış bilgileriniz. Heh, oldu lan, yaptım.
Hadi o zaman gidelim.
La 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 la. Şu an başladı mı la? Hah, yaptım, tamam. Ama oyunu dur. Canlı yayınını kapat. Merhaba arkadaşlar. Brokoli Canavarı'ndan e, P E S iki bin on altı My Club oynuyoruz. Canlı yayındayız arkadaşlar. Yanımda Yakup arkadaşım var. Merhaba Yakup. Sesim geliyor mu oyun e, YouTube'dan? Evet. Şu an nasıl Yakup? Hah, yaptım, tamam. Oynuyoruz. Canlı yayındayız arkadaşlar. Evet, yanımda Yakup arkadaşım Oldu değil mi?
Merhaba Ümit.
Ha? Yakup.
Oldu oldu.
Tamam. Merhaba Yakup'cum. Nasılsın?
Merhaba Ümit, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Brokoli Canavarı ve Asset'in P E S e, iki bin on altı My Club oynuyor arkadaşlar. Evet Yakup, maça girelim şimdi. Bu arada ben e,
Maça sekiz gibi falan başlayalım ya.
efendim?
Maça sekiz gibi falan başlayalım arkadaşlar, gelsin, herkes izlemeye başlasın.
Tamam.
Hani bir on kişi falan olsun. O, o şekilde başlayalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Asset'ime e, buradan izleyen arkadaşlara da söylüyorum.
sekiz gibi falan başlayalım arkadaşlar, gelsin, herkes izlemeye başlasın.
Tamam. Tamam.
Hani bir on kişi falan olsun.
Bu arada çok donuyor oyun.
Ne oluyor? Donuyor mu? Evet, donuyor.
Donuyor ama. Neyse ben Steam'de paylaşayım da izlemek isteyenler varsa izlesinler.
Şu an aynen ben de fark ettim, donuyor.